Evet arkadaşlar, Maksat Röportaj ailesinde bugünkü durağımız Petshop. Bakalım birazdan içeriye gireceğiz. Faruk abiye de bir sürpriz yapacağız. Selamünaleyküm Faruk abi.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Nasılsın abi?
Sağ ol, sen nasılsın?
Hoş bulduk. Sağ ol abi, ben de iyiyim.
Hoş geldin.
Abi biliyorsun sektör sektör geziyoruz.
Evet.
Bugünkü sektör gezimizde de sen varsın abi.
Hoş geldin, sefa geldin.
Güzide insan Faruk abi. Abi şimdi öncelikle ilk sormak istediğim soru şu. Petshop sahibi olmak nasıl bir duygu? <laughs>
Yıllarda başkalarının yanında çalışıp sonra kendini açınca iyi bir soru. Yani tabii.
İyi, evet.
İyi yani, benlik bir şey yok. Hani tecrübemiz olduğu için iyi.
Yani bu işe abi nasıl, peki nasıl bulaştın hani Petshop bir anda Petshop ne bileyim hani herkesin aklına esen bir şey değil yani Petshop sahibi olmak.
Babamın arkadaşın bir tanıdığı vardı. Bir Ekonoba diye bir firma vardı. Reklam yapıyoruz ama.
<laughs> Sıkıntı yok abi. <laughs>
Oraya girerek başladım. Firmacı olarak başladım. Dağıtıcı olarak. Mama dağıtıyorduk şehirler arası falan. Oradan başladı yani. Daha sonra o firma kapandı. Başka bir yerde pet shop işine girdim. Yani perakende dükkan içine girdim. 9 sene bir yerde çalıştım. Oradan ayrıldım. 6 sene de başka bir yerde çalıştım. Daha sonra da kendi dükkanımı açtım.
Kendi dükkanını açtın. Mutlu musun abi peki?
Mutluyum.
Mutlusun, iyi, çok güzel.
Karışanım yok. Hürüm.
Edenim yok diyorsun.
Aynen öyle. Yarın öbür gün çıkartılma korkun yok.
Biz mobbing yok, dedikodu yok.
Mobbing yok.
Kendi kendimeyim, kendim pişiririm, kendim yerim diyorsun abi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Az olsun benim olsun.
<laughs> Az olsun senin olsun. Peki abi şimdi şunu sormak istiyorum. Mesela şu anda abi bu öyle bir sektör ki, tamam mı? Mesela marketlere gidiyorsun, artık marketler bile mama satmaya başlamış. Ne bileyim bir ufak bir büfeye giriyorsun, büfede bile mama var. İnsanları mesela pet shop'tan alışveriş yapması için pet shop'u ayırt edecek en büyük özellik nedir abi? Yani neden buradan yapsınlar da marketlerden yapmasınlar? Bu insanların aklını çok karıştırıyor.
Bu birinci olarak bizim odamızın tam olmayışından kaynaklanıyor.
Hmm.
Biz kasaplar odasına bağlıyız.
Şaka yapıyorsun abi sen.
Yani manavlar odası, kasaplar odası.
Ciddi misin abi sen ya?
Aynen öyle.
Pet shop.
Aynen öyle.
Kasap ve manavlar odasına bağlı.
Aynen. Hı hı.
Allah Allah.
Onu ilgilenmediği için adama diyorsun ki yani bir şey için götürüyorsun yani bir evrak götürüyorsun. Ya diyor bu bunu satıyor. Pet mesela geçen gün şahit olmuştum birisine. Pet kuaför için evrak vermeye gitmiş. Ya diyor hayvanın tıraşı mı olur?
Allah Allah.
Bilmediği için bilen birinin oda başkanı yok. İşte onlardan kaynaklanıyor. Bir yaptırım sergileyemediklerinden dolayı herkes satıyor.
Hmm.
İnternetler tabii ki bizim işimizi bozuyor ama bu arada internette çok sahte mama olayı başladı. Proplan, Royal Canin, bütün firmalar.
Bütün firmaların.
Aynen. Yani sen biz satıyoruz şimdi Proplan'ı bir fiyata ama internette çok daha ucuz.
Evet, daha uyguna bulunabiliyor.
Müşteri bizi ama Çok sahte mama var.
Peki burada mesela insanları bilinçlendirmek adına sahte mamayla gerçek mamayı nasıl ayırt edebiliriz? Bunun var mı bir imkanı?
Var tabii.
Nasıl mesela abi?
Tane yapılarına göre. Yani onu çok ayırt edemiyorsun. Çünkü yerli markalar tabii tabii.
Ya bu sürekli mesela çocuklarına işte mama alan bir insan için söylüyorum.
Güvendiğin yerden alacaksın abi. Pet Shop'sa güvendiğin bir arka büyük abi.
Ya aldığın yeri değiştirmeyeceksin diyorsun.
Aynen, aynen öyle.
Ya peki eve geldiği zaman onun sahte olup olmadığını bir şekilde anlayamaz mıyız?
Ya anlayamazsın, zor.
Çok zor diyorsun.
Tane yapılarını o kadar çok belli ediyor da yani birebir yapıyorlar ki zor.
Allah Allah.
Kedi yiyor ama yaramıyor. Yaramadığı zaman da çok fazla kaka olarak bunu çıkartıyor.
Bir... Hmm.
Oralardan daha sonra belli ediyor. Ambalajları topluyorlar mesela. Biz burada açıklama yapıyoruz. Sen denk gelmişsindir.
Evet.
Attığım ambalajları çöpten alıp onları tabii ki aynen öyle.
Bunları geri dolduruyorlar. Yok artık ya.
Tabii ki de. Bazı yerlerde tanesini 10 liradan alıp içerisine sahte proplan sahte şöyle birebir benzeyen yerli markalar var. Kilosu daha uyguna gelen.
Abi bunları yapıyorlar ha gerçekten.
Tabii ki de.
Abi sen ne diyorsun ya?
Tabii ki de.
Peki bu işin önüne nasıl geçilebilir?
Aynen. İşte geçemezsin ki.
Allah çok üzüldüm ama şu anda. Yani bu tarz bilgileri öğrenmek insanları üzüyor.
Ha? Tabii ki de.
Çünkü insanlar...
Bunu söylüyoruz yani hani mesela Proplan.
Evet.
Ben bayisiyim. İşte benim aldığım bütün ürün ben faturasız mal yapmam.
Ama abi insanlar böyle bu kadar para veriyorlar. Çünkü artık kedi, köpek, hayvan beslemek çok lüks hale geldi.
Ya işte ama burada insanlar lüks hale geldi ama bunu alırken işte internette seninle onu sorgulamış oluyor.
Evet arkadaşlar, biraz önce müşteri geldiği için yarıda kesmek zorunda kaldık. Çünkü müşteri çekimden rahatsız olabilirdi. En son şu konuda kalmıştık. İnsanlar bunu internetten alırken sorgulamalı mı demiştiniz? Yoksa...
İnternetteki fiyat konusunda sorgulama. Ya şimdi sen atıyorsun 4000 liraya satıyorsun.
Evet.
İnternette 2750 lira diyor.
Tamam.
Şimdi müşteri de sana şöyle yaklaşıyordu. Ya sen beni kazıklıyor musun? Ama işte bu şekilde paketleri alıp doldurdukları zaman sahte mamayla karşılaşınca aradaki neden bu kadar uçum olduğu anlaşılmış oluyor.
Anlaşılmış oluyor. Peki abi şu anda mesela şurada senin açık mamalar var. Zaten bu yasal benim bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Kesinlikle.
Mesela şöyle bir şey elimize alalım.
Ağzı kapalıdır bizimkiler.
Evet, havası da hala şey.
Bu yarım kiloluk Proplan'ın kısırlaştırılmış kedi maması.
Bu yarım kilo Proplan'ın kısırlaştırılmış kedi maması.
Hı hı.
Ne kadar şu anda bunun fiyatı abi?
Kilosu 440 lira. Bu yarım kilo 220 lira.
220 lira.
Hı hı.
Güncel fiyatı bu şu anda. 1 kilo Proplan kısır kedi maması 440 lira.
Aynen. Aynen. Yaklaşık 45 gün önce gelen zamlı fiyatı maalesef.
45 gün yani şey zamdan önce ne kadardı?
385.
380 liraydı, hemen hemen 60 lira zam gelmiş. Vay be.
Yani %18 falan yapıyor.
%18 falan. Aynen.
Aslında şu şartlar da çok da şey değil. Çünkü ithal gelemiyor. Bugün ekmeğe geldi %20 zam.
Evet. Doğru diyorsun abi gerçekten.
Ve bu
Bunu ayda bir sefer tüketiyorsun. Ekmeği her gün tüketiyorsun.
ekmeği her gün tüketiyorsun.
O gözünü tüketmiyor.
Aynen öyle.
Her gün 5 lira cebinden ekstra gidiyor.
Ya tahmini zaten yarım kilo mama da herhalde bir hafta falan
15 gün falan gider. 10-15 gün arası.
10-15 gün arası.
Kedinin bir de sıcaklarda yeme daha aza düşer. Kedide, köpeklerde yemek olayı daha sen daha iyi bilirsin.
Aza düşer. Anladım abi. Evet, ben bilirim abi. Ben çok iyi bilirim.
Bilekten çok az yediği için şu anda.
<laughs> Sen şimdi öyle diyorsun ya, ben bir de kendi çocukların masrafını düşünüyorum ama boş ver abi, hiç girmeyelim o konulara. Peki abi, sana bir soru daha sormak istiyorum.
Tabii.
Seni böyle abi şu kumların yanına doğru alabilir miyim? Kumlarla ilgili soru sormak istiyorum çünkü. Hoş geldin Faruk abi tekrardan.
Sen de hoş geldin.
<laughs> Sağ ol abi. Abi kum seçimi. Gerçekten bu hem kedi sahipleri için hem de gerçekten eve gelen misafirler için işte o kokuydu mokuydu olmasın diye kum seçimi insanlar için çok önemli. Ve bu kum seçiminde insanlar nelere dikkat etmeliler?
Evet.
İkinci sorum da bu kumları market kumlarından ayıran şey nedir abi?
Daha çabuk topaklaşması.
Daha çabuk topaklaşması.
Market kumlarının bazıları şimdi biz satıyoruz. Bu kum 160 lira. Adam markette satıyor 120 lira ama o biraz da inşaat kumu gibi. Topaklaşmaz.
Hmm.
Topaklaşmadığı için de kokuyu çok çabuk yayar.
Hmm.
Bunların fırınlanması önemli. Bunlar doğal gazlı fırınlarda kurutuluyor. Ne kadar fazla kurutulursa o kadar çabuk topaklaşıyor ve kokuyu daha iyi hapsediyor.
Vay be, bunun yani bir işlem süreci var. Bunu direkt alıp böyle bir yerden doldurup madenlerden çıkıyor.
Tabii ki de. Tabii. Tabii bunlar madenlerden çıkar. Hı hı. İşleniyor, kurutuluyor.
İşleniyor.
Fırınlarda kurutuluyor işte aynen.
Doğalgazla, doğalgazlı fırınlarda kurutuluyor.
Maalesef ki buna da fiyatına da zam gelmesinin sebebi de doğalgaza zam gelince buna zam geliyor maalesef.
Vay be.
Bir de mazot.
Abi yani kedi kumunun bile doğalgazla alakası olduğunu hiç düşünmezdim ya.
Deyip geçmeyeceğim.
İnsanlara belki basit, bana da basit geliyordu açıkçası kum.
Aynen öyle. Ya kum altı üstü kum diyor.
Kum yani.
Yani inşaattan alsam olur mu diyor. Abi dene. <laughs> Aradaki farkı görürsün.
Ya ki dışarıya yapan kedi de var yani ona bakarsan ama şimdi evin içinde olunca olmuyor.
Dışarıdaki ya onu bir şekilde kapatıyor.
Evet.
Yani doğa onu kendi kendine absorbe ediyor ama sen evde onu edemezsin.
Evet, evde temizlemek zorundasın. Peki abi nasıl insanlar hani mesela şu anda ben şu kumu böyle biraz yakından çekmeye çalışacağım. Yapısı bu şekilde mi olmalı bu kumun abi?
Yapısından değil. Bu aldığın kumun kalitesine göre değişir. Var yani bir marka daha var. Yurt dışından ithal ediyor Amerika'da. O kumun şu anda güncel fiyatı 1100-1200 lira.
Abi ne özelliği var ki kumun?
Kumun şöyle aynı yerden çıkıyor. Ordu'dan çıkıyor o kum. Burada işleniyor biraz.
Hı hı. Evet.
Ham maddesi buradan Amerika'ya gidiyor. Amerika'da bir iki tane bir şey katıyorlar içerisine.
Geri Türk.
Volkan külü gibi. Geri Türkiye'ye geliyor, 1200 lira oluyor fiyatı.
Ya peki kumun kedinin tuvaleti açısından daha çabuk topaklanıyor.
Daha çabuk topaklaşıyor.
Ya bu işte önemli olan topaklanması.
Aynen tabii. Ne kadar çabuk topaklaşırsa, düştüğü yerde az ve topaklaşırsa kokuyu daha iyi hapseder.
Şimdi peki bu mesela bakıyorum bazı kum yapıları mesela daha kalın. Bazı
Şu mesela. Bunlar ince taneli kumlar.
bunlar ince taneliler. Şöyle gösterelim.
Şu kalın granüllü olan.
Görünüyor mu bunu da gör. Ay, bu da kalın. Ne farkı var abi? Mesela kalın kum taneleriyle ince kum tanesi arasında ne fark var?
İnce kum daha iyidir.
İnce.
Daha çabuk topaklaşır. Kokuyu daha iyi hapseder. Bir tek dezavantajı patisine yapışıp sağa sola dağıtması.
Hmm.
Ama kalın ince kadar çabuk sarmadığı için kokuyu biraz daha hapsetmez.
Ama bu sefer de sağa sola dağılmaz.
Ama yine de ince kum her zaman daha iyidir. Bir de şu var.
Yani.
Bu da kristal kedi kumu. Silikonlu.
Kristal kedi kumu.
Aynen.
İlk defa duydum abi.
Bu emicidir. İçerisinde silikon maddesi var.
Topaklanır mı?
Topaklaşmaz. Çiş emer, kaka yukarıda kalır.
Hmm. Vay be.
Hı hı.
Kedi nasıl kapatır peki bununla?
Yine eşeleniyor ama çiş emer sarı sapsarı orada kalır. Kaka da yukarıda kalır.
Ha. Onu da hemen kürekle aşağıdan alır.
Ama bunu çok fazla artık şey yapmıyorlar. Hani yurt dışında falan. Çünkü bu içinden de anlaşılacağı gibi silikon var. Kanserojen madde içerisinde.
Ha, silikon da zararlı. O yüzden çok da önermiyorsunuz.
Aynen öyle. Çok şu anda artık yavaştan kalktı bu konu.
Kalktı. Anladım. Yani vay be.
Mısır püskülü olan var. Ya çeşitler çok. Pelet kumlar var.
Yani kum deyip geçmemek lazım. Kumun bile bir sürü çeşidi var.
Tabii tabii tabii, aynen öyle.
Vay be, gerçekten çok şaşırdım abi. Biz hep normal işte bakarız hani işte ucuzu hangisi ise onu alma taraftarı olur.
Çok ucuzuna kaçarsan evde çok fazla koku olur.
Onu alma taraftarı oluruz. Evet, ve bu da düzenli olarak kedi tuvaletini insanların yıkamasına sebep oluyor. Sürekli kumu boşalt, yeni kum al, tuvaleti temizle.
Kumu boşalt. Ve onun haricinde şimdi kedi eğer orada o kokuyu hissederse gider başka yere yapar.
Oluyor bazen, evet, gerçekten kediler mesela tuvaletin daha yakınındaki yerlere tuvaletlerini yapabilme eğilimlerine sahipler.
O pis olduğundan dolayı. Sana tepki olarak yapar.
Evet, tepki olarak dışkılarını yapıyorlar. Ben buna bir iki kere şahit oldum. Demek ki kedilerin kum seçiminde bile
Kesinlikle. İyi kum alırsan evde kokuyu daha az alır.
dikkat etmeliyiz.
Aynen.
Vay be. Yani kum seçiminde de dediğin gibi inci taneli olacak daha çabuk topaklanması için ve kalitesine bir şekilde dikkat etmemiz lazım. E peki insanlar bunun kaliteli olup olmadığını nasıl anlayacak?
Aynen öyle. İşte kullandığı zamanki şeyi oradan anlaşılır. Bir market kumunu kullanırsın.
Ya illaki bir ha bir sütten ağzı yanacak diyorsun yani.
Yani.
Ha, bir yanacak yani. Sütten ağzı yanacak.
Ya sana ilk etapta hayvan sahipleniyorsan, pet sahipleniyorsan onu söylediğinde ya oradaki satıcıya güvenerekten sana söylediyse bu kumu al
Hmm.
memnun kalırsın dediğinde gerçekten memnun kalabilirsin.
O zaman abi benim anladığım şimdi eğer ki bir hayvan sahibiysen ve bir pet shop'la sürekli olarak çalışıyorsan bildiğin artık aile dostu gibi pet shop'undan ayrılmayacaksın.
Aynen öyle.
Pet shop'undan ayrılmayacaksın.
Aynen öyle.
Çünkü o sana her zaman en düzgününü, en kalitelisini temin eder. Bu yani A pet shop'u, B pet shop'u böyle çok gross marketler için de söylemiyorum. İşte mahalle aralarındaki pet shop'lar, daha dostane ilişkiye sahip olan pet shop'lar için söylüyorum.
Aynen. Biz mahalle esnafıyız burada.
Evet.
Şimdi Kızılay'daki gibi yani bir perakendeci dükkan herhangi bir işletme olabilir. Biz öyle değiliz. Orada gelen geçen çok olur.
Evet.
Ama biz burada ben sana yanlış bir şey verdiğimde Bir daha burada alışveriş şeyi kısıtlı olur.
Kısıtlı olur, evet.
Ama ben seni ne kadar kendime güvendirirsem verdiğim ürünle alakalı, sen de buradaki herkese yayarsın.
Evet. Aynen öyle. Bu da bu şekilde kulaktan kulağa sen de müşteri sahibi olursun.
Benim deyişimle aynen öyle. Aynen.
O zaman abi inceden de şöyle toparlamak gerekirse Faruk abi. Öncelikle internetteki o düşük fiyatlara bir insanların aldanmaması lazım.
Şu anda evet, aynen öyle.
İkinci olarak piyasada çok fazla sahte mama var diyorsun.
Çok fazla.
Buna da dikkat etmek lazım ama hiçbir şekilde de ayırt etmek çok imkansız diyorsun.
Aynen.
Yani
Paketleri birebir aldıkları için. Bazı paketlerde hani işte resminde Proplan'ın şöyle göstereyim istersen.
gel hemen geliyorum abi.
Mesela şöyle adam basmışlar bunu fabrikada ama kedinin kafası bir yerde, gözü bir yerde.
Allah Allah.
Üstünde Proplan yazıyor ama tabii ki de.
Ya neler yapıyorlar ya. Neler yapıyorlar gerçekten artık var ya yani.
Aynen.
Ve bence de abi bunun da en büyük sebebi senin de dediğin gibi ben çok şaşırdım. Pet shop'ların kasap ve manavlar odası mı demiştin?
Odanın olmayışı.
<clears throat> Olmaması yani.
Bunu yaptıramıyorsun.
Neden yani? Bunun olmaması da çok kötü bir durum.
Bu uzun bir, ben 18-19 senedir bu işin içindeyim.
Evet.
Hiç daha görmedim. Yok bir odamız yok, odamız yok kendimize ait.
Vay be. Vallahi abi sohbete de kapıldık. Ben asıl sormak istediğim soruları da sana unuttum. Onları da bir hızlıca sorayım.
Tabii ki de.
Pet shop açmak isteyen gençlerimiz için herhangi bir tavsiyen var mıdır? Nasıl bir sermaye gerekli şu an günümüz şartlarında?
Sermayeden daha önemlisi bilgi sahibi olman lazım.
Yani bir yerde girip ufaktan bir çalışsınlar diyorsun.
Tabii ki de.
Hmm.
Bilgi sahibi olacaksın. Hangi kediye, hangi köpeğe, hangi mamanın yaradığını. Ezbere bunu verirsen yarın öbür gün senin köpeğin de alerjik bir reaksiyon olduğu zaman
Evet.
sen bana geldiğin şikayette, serzenişte bulunduğun zaman ben bunun altından kalkabilmeliyim.
Hmm.
Ne yapacaksın sen bu hayvan alacaksın, köpeğini veterinere götüreceksin, bir sürü tetkikler yapılacak, yazık değil mi yani? Bilmen lazım.
Evet, aynen öyle.
Bilmeden bir şey verirsen
Yani en az bir veteriner kadar ya cerrahi operasyonlar dışında mama konusunda bayağı bir bilgi sahibi olmak lazım.
veteriner kadar olmasa bile hangi nasıl mamayı vereceğin bilme, bilgi sahibi olman lazım tabii.
Kedinin kilosu, tüy yapısı en azından kısır mı değil mi?
Aynen. Beyaz ırksa nasıl bir mama vereceğin?
Hmm.
Beyaz ırkta tabii beyaz tenli köpeklerde verileceği mama farklıdır.
Irklarına göre bile fark eder diyorsun.
Ona göre mama verir.
Tene göre mama bile fark eder.
Tabii ki.
Yani
Verdiğin zaman hemen reaksiyon gösterir.
öyle hemen ben kalkıp bir ticarethane açacağım. Gelirim içeriye işte 20-30 tane mamamı koyarım, dükkanımı açarım yok.
Olmuyor.
Müşteri bile kazanamazsın diyorsun.
Olanların çoğu da şu anda satıyor dükkanlarında.
Şey gibi oldu. <laughs> Bizim <laughs> bir röportajım daha var da benim.
Evet.
O yine gençlerin yıkamacı dükkanı açma şeyi vardı.
Aynen. Ya şimdi iki tane kuş besleyen Bir köpeğe bakan, sözüm meclisten dışarı.
Ya Evet.
Ya ben bu işi yaparım ya da bir mamanın fiyatına bakıyorsun. Problem şu anda 4500 lira. O bu para, bunda çok iyi para var deyip dükkan açmaya kalkıyorlar.
Evet.
Üçüncü ayında firmaya paranı ödeyemiyorsun.
Dükkanda satılığa koyuyorlar.
Aynen öyle.
Yani kesinlikle bilgi sahibi olmadan ben işte bir ticarethane sahibi olacağım diye kalkıp esnaflığa girişmesin kimse.
Yok.
Çünkü peki nasıl bir sermaye gerekir ilk başlangıç için?
Vallahi yani şurada rafları yaptı, şu anda rafları yaptırmaya kalksan 150-200 bin liradan fazla para tutar.
Malzemeyi falan dizsen totalde 2,5 milyon lira para gider diyorsun hemen hemen.
Malzeme hariç. 2,5 milyar. Kesinlikle.
Yani 2,5 milyon lirayı da çöpe atmaya gerek yok. Eğer böyle bir iş yapmak istiyorlarsa da önce bir yerde bir bilgi sahibi olsunlar.
Bilmediğin işe girmeyeceksin. Aynen.
Bu işin inceliklerini öğrensinler. Peki abi zaten herhalde elektrik su faturasıyla pek işin olmaz. Olmuyor gibi. Bir akvaryumlarım var.
Yani kışın, yazın biraz daha az geliyor. Gördüğün gibi zaten az ışık yakıyoruz.
Az, az ışık ya. Zaten güneş içeri yeterince dolduruyor.
Yani. Ha, kışın da fiyat böyle yazın 1000 lira civarında geliyor. Su faturası zaten çok değil yani.
Su zaten çok da kullanılmıyor.
Biz yani aynen öyle.
Onun dışında bir kiram var.
Yani.
Onun dışında artık ne kazanırsan Allah bereket versin.
Ha, vergisi, stopajı onları ama
Çünkü <laughs> vergisi stopajı. O zaman abi bu kadar.
bizim buradaki en büyük avantajımız sen de biliyorsun. Babamla birlikte durmamız.
Evet doğru.
Personel çalıştıramıyorsun şu şartlarda.
Doğru. Sen zaten burada iş sahibi olarak çalışmanın ekmeğini yiyorsun büyük ihtimal.
Aynen, aynen öyle.
Yani şu şartlar altında bir de sigortalı birini çalıştırsan burada herhalde altından kalkamazsın.
Maliyeti 50 bin lira.
Şu anda bir sigortalı çalışan 50 bin liradan başlar asgari ücret olursa.
Kalkamazsın. Asgari ücretli de çalıştıramazsın. Kimse çalışmaz.
Hmm.
Yani şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Kimse çalışmaz kolay kolay.
Doğru diyorsun abi.
En az da vereceğin maaş 30 bin lira olur. Yemeği, içmesi, osu busu 50 bin lirayı bulur sigortasıyla falan.
Doğru. Faruk abi vallahi ben
Çok fazla kazandığı yani fiyatların yüksek olduğuna bakma.
anladım. Yüksek olmasına aldanmasın insanlar.
Aynen öyle. Bunun vergisi var.
Kâr marjı çok az aslında.
Tabii ki de yani.
Çünkü bunlar hep yurt dışından gelen ithal ürünler.
Tabii.
Yani pahalı olmasının sebebi bu.
Ham maddenin hepsi Türkiye'de yani gelmiyor. Yurt dışından geliyor. Türkiye'de de olan firmalar var ama onlar da ham maddesi yurt dışından geliyor.
Anladım abi. Vallahi abi benim aklımda hemen hemen soracağım sorular bitti. Çok daha fazla senin ekstradan eklemek istediğin, söylemek istediğin bir şey var mı? Bir pet shop sahibi olarak.
Yok yani şu anda aynen öyle.
Şu an yeterli değil mi abi? Ben de yeterli gibi buldum.
Açıklama yapabildiğimiz kadarını yaptık.
Her şeyi bildiğin kadar da açıkladığına inanıyorum.
Bildiğimiz kadarını söylemeye çalıştık.
Bizi gerçekten abi çok güzel, bize çok güzel bilgiler verdin. Teşekkür ediyorum Faruk abi.
Rica ederim.
Abi vakit ayırdığın için çok teşekkür ederim abi.
Estağfurullah. Ne demek, her zaman kardeşim.
Çok sağ olasın abi. Sağ ol abi.
Kendine sağ ol.